Ben çok kötü bir oyuncuyum. Sent de var. Site üstü biri.
Tower'daydı biri.
Helal abi. Oh my god.
Ne yaptım ya öyle?
Kaldıracak belki de büyük hamleyi, büyük adım attı. Verlas Y2C ikilisi kısa tarafından Y2C'den güzel vuruşlar var. Canı da aslında çok çok rakiplerinin bu arada. Y2C 1 vs 1'e kadar getirdi. Şimdi Jonix wallbackler 15 can Y2C. En güzel clutchlardan bir tanesi yine Y2C tarafından atılıyor.
Kapı açtı.
İşte değil Chamber.
Bassan oradan abi.
Biraz yavaş oynayın olur mu?
Gel burayı da açalım, vuralım şu piçi ya. Sağ atladı. Sağda yakın dur.
İş trap'ini kırdım. Smoke atıyorum.
Haydi olabilir. Helal Beko.
Tower.
Tower.
114 bir.
Helal lan sana Beko. Helal aslanım benim.
Helal be.
Let's go.
Şu esnada Dedink'ten bir skor bu değerli ve Brave F Atex'ten gelen yardım var. Elosa Mersa'yı kaldırdı. SSK Doçent düşürdü. Dedink vurmaya devam ediyor bu esnada. Ve Atex etkilenmiş yetenekten orada headshot'ı gönderdi Dedink'e ve iki oyuncu koridorda, hatta 3 atlayan bir isim var. Elosa Şerif'le harika bir headshot gönderdi ama Atex'ten yardım. Atex harika bir round.
Bu.